Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ya şu anlık bir seçimimiz yok. Daha çok bir şeyler belli olmadı ama
Abi Erdoğan. Neden dedim?
Kim dedin?
Erdoğan, Erdoğan. Bak niye biliyor musun? Bu adam 20 yıldır değil mi? Başta. Kaç kişi yok yok. Kaç kişi bu adamı yıkmak için geldi? Bak CHP'den kaç kişi geldi? İmamoğlu işte Ankara'nın
Memnun musun bir genç olarak gidişattan?
Abi ben memnun değilim ama bundan başkası gelecek de bunu düzeltemez. Ciddiyim, düzeltemez.
Senin var mı adayın?
Benim adayım yok ama olursa Erdoğan'ı veririm ben de.
Erdoğan.
Aynen abi.
Adayım var yani.
Aynen.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah abi, sağ ol.
Merhaba, size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Abim İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
İmamoğlu, İmamoğlu. Biz CHP'liyiz. Anladın mı? Atatürkçüyüz.
Abi merhaba. Abim merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim?
Ha ne oldu baba? Hayırdır lan şurana bak lan.
Yorum yok kardeşim.
Merhaba. Seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Teşekkürler. Mustafa Kemal Atatürk.
Yani abi.
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Erdoğan.
Ben Erdoğan derim. İşte İmamoğlu'nu görüyoruz sokakların halini. İnsanlar kazadan, beladan hiç başları ayıkmıyor. Kara karşı bir önlem almıyor, bir şey yapmıyor.
Su faturası.
Bence İmamoğlu'dur. Bir de
Memnun muyuz gidişattan? Erdoğan diyoruz ya, o yüzden soruyorum.
Ya şimdi şöyle.
Emekliyiz galiba.
Evet, kötünün iyisi ya. Evet yani. Kötünün iyisi. Şimdi İmamoğlu ne dedi bize? Suya dedi zam olmayacak, şuna zam olmayacak. %1000 yaptı. Otobüslere gördüğünüz gibi yazık günah ya, insanlar otobüse binip artık bir yere gidemiyor. Ha, gönül ister ki yapmasaydı, daha iyi olsaydı ama
Yani Erdoğan.
Erdoğan.
Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Merhaba, size soralım. Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim?
Ben depremzedeyim ben kardeşim. Kimse.
Merhaba, size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Vallahi.
Belli.
Yani?
Tabii ki İmamoğlu. 23 sene bence fazlasıyla yetti gerisi.
Teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim? İmamoğlu mu Erdoğan mı erken Bir tane İmamoğlu geldi.
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim?
İmamoğlu.
Abi merhaba. Sana soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? İmamoğlu dedi. Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim? İmamoğlu adaylığını açıkladı.
Olabilir. Ben de adayım.
İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olur?
Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim. Abim İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Sağ ol abi, sağ ol.
Sağ ol abi.
Merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu. Net.
İmamoğlu mu Erdoğan mı amca?
İmamoğlu dayı. Ne oldu?
Adayım ben dedi İmamoğlu. Erdoğan da ben de adayım dedi.
Erdoğan'ı boş ver ya.
Öyle mi?
Hangi kanal bu? Hangi kanal?
YouTube Gündem Kapısı. Teşekkür ederim.
O Tayyip adamların hepsinin gözünü torpak doyursun.
Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı adayım?
Abi bu arkadaş röportaj vermek istiyormuş.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu. <laughs> Valla bilmiyorum. Ben hiç AK Parti'ye oy vermediğim için.
İmamoğlu olmalı. Çünkü bu halktan yana çalışan bir insandır. Halkın iradesini koruyabilen gelen kişi o olmalı. Başka ben tanımıyorum. Bu 70-80 yaşındaki insanlar bizi yönetiyor ama bunlar normalde bunlar doktora rapor alması lazım. Gerçekten rapor almaları lazım. 80 yaşındaki kişi bir kere bu memleketi yönetmesi çok sıkıntılıdır yani.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Bana hiçbir şey sorma bak.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa? Merhaba, size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Yani tabii ki İmamoğlu.
Nedeni var mı ufak bir neden?
Yok yani İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Rica edersin.
Amcam merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa var mı adayımız?
Ha şimdi bu boş ver. Sen başkası başka yere bak.
İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa? Ablam sana soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
Vallahi biz misafir. Bize göre ikisi de yani.
Öyle mi?
Burada evet.
Nereden geliyoruz?
Yozgat'tan.
Yozgat'tan.
Evet.
Yozgatlı olarak kime oy verirsin? Cumhurbaşkanlığı seçimi bu. Erdoğan mı İmamoğlu mu?
Bence İmamoğlu.
İmamoğlu mu?
Evet.
Ben Erdoğan diyorum.
Erdoğan. Teşekkür ederim.
Ben de Erdoğan diyorum abi.
Sen oy kullanamıyorsun. Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olur?
İmamoğlu.
Gençlere soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı seçim olursa?
İmamoğlu bence.
Neden?
Şahsen İmamoğlu diyorum ben. Başka bir şey demek istemiyorum. Rica ederim.
Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olsa var mı adayımız? Dön. Abi merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Nedeni var mı ufak bir neden?
İşim acele benim ya. Sonra
Size soralım, İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa? Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa? Var mı adayım?
Abi tabii ki İmamoğlu.
İmamoğlu abi, Erdoğan. Şimdi konuşmayalım abi, Silivri'ye gideriz sonra.
Öyle mi?
Ya şimdi ülke olarak, ekonomi olarak çok iyi durumda değiliz zaten. Yani İmamoğlu'nu destekliyoruz şu an biz de.
Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız?
İmamoğlu.
Neden?
Seviyoruz İmamoğlu.
Merhaba. Erken seçim anketi İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Şu an belirsizim ya.
Öyle mi? Sizin var mı hanımefendi?
Ne?
İmamoğlu mu Erdoğan mı erken seçim olursa?
İmamoğlu derim.
İmamoğlu mu?
Evet.
Nedeni var mı?
Yani nedeni açık. Belli ortada.
Ne işle meşgul?
Kasiyerim. Ekonomik sıkıntıdan dolayı psikolojisi bozulmuş insanların. Geliyorlar bize çatıyorlar. Biz de müşteriyi memnun bir şekilde ağırlamak zorundayız.
Fiyatı beğenmeyenler ilk sizi gördüğü için
Evet. Aynen bize laf ediyorlar. Ama yine de biz anlayışla karşılamaya çalışıyoruz. Çünkü biz de aynı durumdayız. O yüzden onları yargılamıyoruz.
kasada eksik çıkınca ne oluyor?
Eksik çıkınca bizden alıyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Çok sık oluyor mu?
Yok, olmuyor. Hı hı.
Olmuyor değil mi?
Yani dikkat ediyorum.
Teknoloji geliştiği için bir de.
Aynen, teknoloji gelişti artık. Onu şey yapabiliyoruz. Ne eksik ne fazla. Net asgari ücret alıyoruz.
Her yerde öyle midir?
Ya her yer öyle değildir. Yani daha üstünü alan da var ama şartlara bağlı tabii. Amelelik yaptırıyorlar. Bu şekilde üstüne alabiliyorsun.
En fazla duyduğunuz kasiyer ücreti maaşı ne kadar?
32.
32 lira.
Evet. BİM'de mesela şu an 32 veriyorlar. Ama oraya girmiyorum çünkü şartları çok zor.